Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Bugün gündemimizde meclise sunulan kripto para yasası var. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenip aklınıza takılan herhangi bir şey olursa da yorum yapmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz dün meclise e, kripto para yasasının hazırlanmasında bir temsil heyeti gönderildi. Bu heyetin içerisine baktığımız zaman aslında e, çok garip isimlerle karşılaştık. Hepimizi şok eden isimler. Survivor Semih, yani çok dikkatimizi çeken, aslında yüzümüzün gülmesine, yani yüzümüzün gülmesinin sebebi de aslında komik bulduğumuz için. Diğer isimler için pek bir şey söyleyemeyeceğim. Bir tanesi hariç. Heyete katılan isimlerden bir tanesinin kendine ait bir kripto parası var. Ülkemizin hazırlanan yasayı bu insanlara emanet etmesi ve bu insanlardan fikir alıyor olması hepimizi haliyle öfkelendirdi. Aslında Türkiye'nin burada izlediği politika çok yanlış bana göre arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Çünkü Türkiye blockchain'i anlamak üzerine bir çaba sarf etmedi. Türkiye baktı ki insanlar kriptodan güzel paralar kazanıyor. Ben nasıl buradan kendi yoluma bakabilirim mantığını gütmeye başladığı için hızlı bir yasa çıkarma yoluna gitti. Aslında burada hızlı değil, tamamıyla blockchain teknolojisinin ne olduğunu, neye hizmet ettiğini anlaması gerekiyordu. Ve çok hızlı bir adım attığı için aslında ee, Türkiye biraz kendi topuğuna sıktı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir de vergi kısmı var. Vergi ile ilgili ortaya atılan iddialar oldukça korkunç. Gerçekten tüyler ürpertici. Ama dün e, çıkan habere göre bu oran yüzde kırk olarak belirlendi ve gerçekten bu çok aşırı korkunç bir rakam. Burada amaç halkın nabzını ölçmek miydi? Acaba ne düşünüyor? yüzde on yani ideal midir ya da yüzde kırka razı gelecekler mi gibi de bir yaklaşım içerisinde bulunmuş olabilirler. Burada amaç ölümü gösterip sıtmaya razı getirmek de olabilir. Yani şu an için söyleyebileceklerim bunlar. İlerleyen zamanlarda kendimiz göreceğiz, yine takipte olacağız. Bakalım, Allah yardımcımız olsun arkadaşlar. <laughs> Başka da bir şey söyleyemiyorum. Bugün o yüzden biraz da yastayız. Ee, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Dediğim gibi tekrardan aklınıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Ben hemen görüyorum, hemen cevaplıyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.